Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size e, Türkiye'den dünyanın herhangi bir yerine en ucuz, en uygun para transferi nasıl yaparız, bunun videosunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Western Union, e, TransferWise, Payoneer gibi e, dolar üstünden, T L üstünden veya herhangi bir normal kullanılan para transferleri üstünden arkadaşlar yüklü bir miktar komisyon alıyor. Yani aslında e, en basiti cebinize koyup götürmek ama uçak bileti e, ve benzeri masraflar, hatta yurt dışına on bin eurodan fazla para çıkaramıyor olmanız, e, bunun gibi sıkıntılar, on bin dolardan ya da eurodan az içeri, so-, içeri mi sokamıyordunuz? Öyle bir sıkıntı var. En güzel e, para transfer yöntemi ve en ucuz para transfer yöntemi kripto para olarak transfer etmek arkadaşlar. Bu kripto para transferinin de, yani artık günümüzde çoğu insanın kripto para borsasında hesabı var. E, kripto para cüzdanları var. Yani herhangi bir borsada e, hesabı olması yeterli. Karşıdaki muhatabımızın, yurt dışındaki muhatabımızın, artık kuzenimiz, kardeşimiz, akrabamız kim varsa para göndermek için. Ama e, bu kripto paraların da bazılarının e, komisyon ücretleri veya bazılarının fee ücretleri pahalı arkadaşlar. E, şu şekilde göstereceğim size ilk başta. Mesela B T C cinsinden, Bitcoin cinsinden bir transfer yapacağınız zaman e, yaklaşık sizden on sekiz dolar gibi bir para alabiliyor arkadaşlar. B T C'nin kendi transfer altyapısıyla. B E P yirmi bu e, Binance'ın kendi bir altyapı sistemi oluşturduğu bir sistem. Bu da yaklaşık on beş dolara yakın. E R C yirmide e, bu da on dört on beş dolara yakın civarda bir e, transfer ücreti alıyor. Bunlar da yüksek aslında baktığınız zaman TransferWise ve diğerleri gibi. Yani arkadaşlar genel itibariyle videoyu da uzatmamak babında bazı kripto paraların, örneğin E R C yirmi tabanıyla transfer yapılanların e, transfer ücretleri de yüksek. Hatta ben yanlışlıkla dikkat etmeden e, elli dolar Gate nokta i o borsasına para transfer yaparken on dolarımı kesti. Yoktan yere on dolarım gitti arkadaşlar. Buradaki fee ücretine bakmadım.
Bunun için de bayağı bir araştırdım. Ee, bu dünyanın para transferi için e, amaçları para transferi olan X R P ve e, Stellar Lumen yani X M L Coin, bunlar arkadaşlar e, fee ücretleri en düşük olan kripto paralar. Herhangi bir para birimini, örnek veriyorum T L'yi herhangi bir borsaya sokup ister U S D T yapıp X M L veya X R P alır, alın arkadaşlar. İsterseniz T R Y cinsinden direkt X M L ya da X R P alın. Sonra herhangi bir e, para borsasına, kripto para borsasına transfer edin. Şimdi bakalım onların transfer ücretleri ne kadar. X R P arkadaşlar, withdraw diyelim. Fee ücreti sıfır virgül yirmi beş, yani şu an e, sıfır nokta seksen, seksen sent civarı. E, dörtte biri de yirmi sent yapar. yirmi sent de yaklaşık e, şöyle söyleyeyim size, dokuzdan çarpsanız bir nokta altı T L gibi bir para arkadaşlar. Minimum yirmi nokta yirmi beş X R P, yani bir olsa X R P bir dolar olsa yirmi dolar yapar. Yani on yedi dolar civarında bir para transferini bir buçuk T L'ye yapabiliyorsunuz. Hatta onun üstünde yapabiliyorsunuz tabii ki. Minimum ama on yedi dolar göndermeniz gerekiyor. Ve bu ücretten yapıyor. Fee ücretinden bir buçuk T L'ye atıyorum on bin T L para transferi yurt dışına göndermiş olabiliyorsunuz. Hatta e, sisteme girip onaylayınca yirmi dört saatlik para transfer limiti elli B T C diyor arkadaşlar. E, bayağı bir, yani bir milyon sekiz yüz bin dolar civarı bir e, paraya tekamül ediyor. X M L bundan da ucuz arkadaşlar. Draw diyelim. Bu Stellar Lumens'ın kendi e, gönderme şeyi ama dikkat etmeniz gereken çok önemli bir şey daha var. E, karşı tarafın cüzdan adresini buraya yapıştırıyorsunuz. Aynı zamanda altta amount yazdığı memo adresi var. E, pardon, X M L memo adresi var. Bunu da yazıyorsunuz. E, burada göndermek istediğiniz para miktarını yazıyorsunuz. sıfır nokta sıfır iki X M L ücret alıyor arkadaşlar. Hemen hesaplayalım. Yani şu an itibariyle yirmi beş sent civarında, neredeyse onda biri. Yani e, yanlış tahmin etmiyorsam kırk kuruş veya otuz kuruşa neredeyse yüklü bir miktar parayı transfer etmenize yardımcı oluyor. Bu da çok harika bir şey bence. Yani bence para transferi için TransferWise, e, ondan sonra Payoneer'dir, Western Union'dır, bankalar aracılığıyla işlemlerdir. Bunlarla hiç uğraşmanıza gerek yok. Şahsi fikrim olarak. Tabii çok hani alım satım arasında e, ufak bir farklar olabilir. Bazen karınız olabilir, bazen zararınız olabilir. Ama anlık olabil-, olarak yaptığınız işlemlerde çok para kaybedip çok para kazanacağınızı düşünmüyorum. E, zaten büyük zararlar yapacaksınız. TransferWise veya Western, Western Union'da üç yüz euro gönderdik. yüz elli T L para ödedik arkadaşlar. Bu gibi durumlara kalmamak için artık kripto para borsasını, özellikle X M L'i para transferi için zaten insanlar piyasaya çıkartmışlar. X M L'i kullanırsanız çok düşük miktarlara dünyanın herhangi bir yerine para gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel bir şey. yedi gün yirmi dört saat bankadan havaleyle kripto para hesabınıza parayı atıyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Buradan da çok düşük bir komisyonla, e, X M L'e çeviriyorsunuz. E, o da dediğim gibi yani kuruşlarla bir T L'yi bulmadan yurt dışında herhangi bir ülkeye para transferi yapabiliyorsunuz. Artık çağ bunu da geçecek. Hatta bazı buna benzer başka coinler de var ama en güveniliri şu an için X M L. Zaten bunun için kurulmuş bir sistem. Ee, benim aşağıda arkadaşlar referans linklerim var. Binance olsun, Gate nokta i o olsun, e, Bitexen olsun arkadaşlar. Buralara üye olmak isterseniz benim referans linkimden giderseniz sevinirim. Kanalımda aynı zamanda telefonla madencilik yaparak para kazanabileceğiniz bazı, e, uygulamaların videoları var. Yürüyerek para kazanabileceğiniz kripto para uygulamaları var. Kazma yaparak yirmi dört saatte bir etkinleştirme yaparak kazanabileceğiniz, e, uygulamaların videolarını anlattım arkadaşlar. E, genel itibariyle, e, insanlara yardımcı olabilecek, faydalı olabilecek videolar çekmeye çalışıyorum. Bu gibi videoların devamı için beni desteklemeyi, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.